İktiyosiz hastalığı ile ilgili yine devam ediyoruz. Bu altıncı bölüm. Sizlere bilimsel olarak elimden geldiği kadar açıklamak, birçok konularda açıklık getirmek istiyorum. Şimdi bütün bilim dallarının ve bütün bilim insanlarının müşterek anlaştıkları bir konu var. Hastalıkların ana nedenlerinden biri. Nedir? Stres, kaygı, endişe ve korku. Eğer bunlar kontrol altına alınamazsa, devamlı bir insan stres içerisinde, kaygı içerisinde, endişe içerisinde, korku içerisinde olursa hastalıkların geçmesi mümkün değil. Ayrıyeten devamlı hastalık, çeşitli hastalıklara neden olur. Onun için ne yapacağız? İlk başta stres, kaygı, endişe ve korkuyu kontrol altına alacağız. Peki nasıl kontrol altına alabiliriz? Parayla alamazsınız, malla alamazsınız, mülkle alamazsınız, makamla alamazsınız, silahla, milahla hiçbir şeyle alamazsınız. Bunların hepsini gördüm, biliyorsunuz. Parayı da, malı da, mülkü de, makamı da en önemli yerlerde de bulundu. Bunlar devamlı size korkunuzu hiçbir şekilde kontrol altına. Korkuyu kontrol altına almanın tek nedeni var. Tek şeyi, denediğim için söylüyorum. Denediğim için yapıyorum. Bir, doğru olacaksın, dürüst olacaksın, adil olacaksın. Adaleti başkasından hiç beklemeyin. Siz adil değilseniz zaten başkaları da size adil olamaz. Siz doğru değilseniz zaten başkalarının şeyi size etkilemez. Evet, doğru olacağız, adil olacağız, İnsan gibi insan olacağız. O zaman göreceksiniz ki korkularınız kontrol altında. Yani bunları uygulamadan sözde olmuyor. İlla uygulayın diyor.